Bu yaz Türkiye'de hangi önlemler alınacak? Türkiye'ye gelen herkese korona testi uygulanacak mı? Kültür ve Turizm Bakanı açıkladı. Koronavirüs ile mücadelede önemli yol kat eden Türkiye, yaz ayında turizm merkezlerini kontrollü olarak açmayı planlıyor. Bugün açıklamalarda bulunan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy, yazın hangi önlemlerin alınacağı ile ilgili bilgiler verdi. Bakan Ersoy, Sağlık Bakanlığı Haziran ayı başında Antalya'dan başlamak üzere bütün havalimanlarında, Kapıkule ve İpsala'da korona test istasyonları kuracak ve gelen her yolcuya test uygulanacak. Sonucu 5-6 saat içinde alınacak dedi. Gelen yolcunun Türkiye'deki adresi belli olduğu için gerektiğinde anında müdahale de edilebileceğini vurgulayan Ersoy, ayrıca testlerin pasaporttan geçişten önce uygulanacağını ifade etti. En fazla 2-3 dakika sürecek ve yığılmalara yol açmayacak diye konuştu. Otellerle ilgili de bilgi veren bakan, otel ve restoranlarda sosyal mesafe, masalar ve koltuklar arası 1,5 metre olarak belirlendi. Ama mesela aynı aile bir masaya oturunca mesafe 60 santim olacak. Otel lobilerindeki koltukların arası, havaalanı ve yemek kuyruklarında sosyal mesafe 1,5 metre olacak. Plajlarda şezlonglar için de aynı uzaklık konacak ifadelerini kullandı. Otellerde her şey dahil sisteminin kalkıp kalkmayacağı ile ilgili de Turizm Bakanı, her şey dahil sistem kalkmıyor ama uygulama değişiyor. Artık misafirler masalara konan yiyecekleri kendileri almayacak. Korunaklı şeffaf bir perdenin arkasındaki görevliye gösterecek ve onlar koyacak dedi.
Efendim şu turizm sezonu açılsa da bizler de ülkemize gidebilsek çok da iyi olacak. İnşallah da açılacak. Devam edelim. Ramazan'ın bereketi.